3,5 yaşında bir kız çocuğu annesi olan Pelin Parlak, bölgeye gider gitmez arama kurtarma çalışmalarına başladıklarını vurgulayarak zaman zaman enkaz altında artçı sarsıntılara yakalandıklarını ancak çalışmaya devam ettiklerini söyledi.
Amacımız zaten bir kişi daha fazla canlıya ulaşmaktı orada. Birine daha dokunabilmek, birinin daha sesini duyup ona yardımcı olabilmek aslında derdimiz. Artçı depremler sürekli meydana geliyordu. İşte ikinci bir depremin yaşanmış olması ayrı bir risk ortamı. Çalışırken evet bir yandan tedirginliğimiz var ama bir yandan da hani o kendi güvenliğimizi olabildiğince alıp ne yapılması gerekiyorsa en hızlı şekilde müdahale etmek üzerineydi. Hani kimse orada bana bir şey olur diye düşünerek hareket etmedi. Herkes elinden geleni yaptı.
Antakya'da hayatı boyunca deneyimlemediği şeylere tanık olduğunu vurgulayan Pelin Parlak, yaşadıklarının hayatını değiştirdiğini söyledi.
Oraya giden ve gelen insanların da aynı olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle duygusal anlamda çok farklı şeyler yaşadık. Ben aynı Pelin değilim. Orada insanların hepsi işte içeride yakınları olanlar, yakınlarını kaybedenler ateş yakıp enkaz başında bekliyorlardı. Bizden çok daha metanetliydiler. Bize o anlamda çok yardımcı oldular. Keşke daha fazlası olsaydı, keşke daha fazlasını yapabilseydik. Ama hani arkadaşlarım gerçekten insanüstü bir çabayla mücadele ettiler.
Yaşadıklarını anlatırken sık sık duygulanan Parlak, enkaz altından çıkartılacak yakınlarını bekleyen insanların bile metanetle kendilerine yardımcı olmaya çalıştığını söyledi.
Orada birçok insana dokunma fırsatımız oldu. Oradaki insanların ne yaşadığına birebir şahit oluyorsanız eğer buraya geldiğinizde de o normal hayatın akışında bir şeyleri devam ettiremiyorsunuz ne yazık ki. Etmemeli de zaten belki. Beraber kalkacağız o enkazın altından birlikte.
Depremin ardından İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı'ndan yaklaşık 300 personel bölgede görev aldı. İtfaiye ekiplerinin bir kısmı hala görevde.